Evet, bugünkü soruyu cevaplayan Meryem, Berivan, Cemile ve Cuma, Rojin, Mikail ve Resul'e teşekkür ederim. Bir arkadaşım soru sordu, hani bunları not ediyor musunuz çözenleri ve not puan verecek misiniz? Evet, vereceğim, bir de bir sürpriz hediyem olacak. Onu da söyleyeyim, birkaç arkadaşımız da önceden sormuştu. Gelelim sorunun cevabına. Aslında bu soruda biraz anlayamayacağınız şekilde bende bir problem olmuş soruyu kurgularken. Onu bir anlatalım. Soruyu çözerken yorumlamalarınızdan fark ettim. Hani tam hakim olamadığınızı ve nerede eksik olduğunu açıklayarak gidelim. Teşekkür ederim soruyu cevaplayan arkadaşlara. Şimdi sıcaklıkları 10 derece olan demir K parçası ile kütlesi K'dan fazla olan demir L parçası 100 derecelik saf suyun içerisine şekildeki gibi bırakılıp son sıcaklıkları eşit. Şimdi son sıcaklıkları eşit olana kadar dediğine göre bir kere sıcaklığı 100 dereceymiş suyun. Bunları 10'muş. 10 ise ne olmasını bekliyorum? Sıcaklıklarının 10 dereceden fazla olmasını bekliyorum. Çünkü sudan bunlara ısı gelecek değil mi? Sıcaklığı fazla olduğu için. Dolayısıyla atıyorum mesela K ve L parçaları ikisi de birisinin kütlesi daha küçük, birisinin daha büyük L'nin. İkisinin de atıyorum 50 derece olduğunu düşünelim. Ne olduğu çok önemli değil burada. Önemli olan sıcaklıkları eşit olacak. Tamam. Sonra bu demir parçaları şurada işte sıkıntı yaşamışsınız. Sanki şuradaki olayla şu çizilen olay aynıymış gibi. Ama sakın dert etmeyin. Bunu LGS benim gibi sormaz, daha güzel sorar. Daha detaylandırarak sorar. Görsellerle size olayı da anlatır. Şimdi bakalım ne demişiz? Bu demir parçaları aynı miktar ve sıcaklıktaki saf su bulunan kaplara bırakıldıklarında. Aynı miktar ve sıcaklıktaki saf su bulunan. Şimdi saf suyun ben burada sıcaklığını vermemişim. Daha sonra dedim 5 derece düşünün diye. Yani K ve L demir parçalarından daha düşük bir sıcaklıkta olduğunu düşünün. Şimdi aynı miktarlar aynı. Atıyorum ikisi de 200 mililitre olsun. İkisi de su zaten. Saf su değil mi? Ve sıcaklıkları da aynı. 5 derece diyelim. Şimdi geldim K'yı buna attım. K parçasını. L'yi de buna attım. Kaplara bırakıldıklarında kaplardaki suların son sıcaklıkları nasıl olur? Neden? Şimdi bunların sıcaklıkları yaklaşık 50 derece. Sonuçta 10 dereceden yüksek olduğunu biliyorum. 50 derece, bunun da 50 derece olduğunu varsayarsam. 50 dereceden 5 dereceye ne olacak? Isı akışı olacak. Doğru mu? Her birinde de suya ısı akışı olacak. K'dan da suya, L'den de suya bir ısı aktarımı söz konusu. Suların son sıcaklıkları nasıl olur dediğimde evet, suların son sıcaklıklarında artış, ikisinde de artış bekliyorum. Ama nasıl bir artış bekliyorum onu detaylı, arkadaşlarınızın hemen hemen hepsi buna gitmiş. Teşekkürler. Yani bunu anlamışsınız. Peki nasıl artış olacak onu yorumlayacak olursak bakın. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden az. Kütle ile ısı doğru orantılıydı. Bir şeyin ısısı ne kadar fazlaysa o kadar ortama ısı verir. Tamam, veya o kadar mum eritir, buz eritir filan demiştik hatırlarsanız. Gelelim buraya. Şimdi K 50 derece, 50 derece. İkisinin de öz ısısı, bakın ısı 3 şeye bağlıydı. Kütle, sıcaklık, önceden söylemiştim hatırlayın, ve öz ısı. Şimdi burada sıcaklıklar aynı 50 derece. Öz ısılar aynı, ikisi de demir, madde aynı. Kaldı kütleye. Kütle ise farklı. L'nin kütlesi daha fazla. O zaman bunun ısısı daha fazla. Hepsiyle doğru orantılıydı. Hiç unutmayın. Yani kütle arttıkça ısı artıyordu. Sıcaklık arttıkça ısı artıyordu. Öz ısı arttıkça ısı artıyordu. Dolayısıyla daha fazla buz eritir demiştik, değil mi? Burada da daha fazla ısı vereceği için denge sıcaklıkları, yani son sıcaklıkları ile ilgili K'nın atıldığı suyun da sıcaklığı artacak. L'nin atıldığı suyun da sıcaklığı artacak. Ama tam son sıcaklıklarını kıyaslayacak olursak şuraya 2 dersek, bu ikinci kap dersek, buraya 1 dersek, ikinci kaptaki suyun sıcaklığı birinci kaptaki suyun sıcaklığından daha fazladır. Çünkü L'nin ısısı K'ya göre daha fazla. Ortama vereceği ısı daha fazla olacağından buradaki sıcaklığı daha çok arttıracaktır diyeceğiz. Anlaşıldı? Evet, biraz sıkıntılı bir soru. Aslında kolay bir soru. Sadece ben biraz şey yapmışım. Yani soruya baktığımda siz yorumlarken haklı olarak biraz farklı düşünmüşsünüz. O da benim eksikliğim. Şuraya görsellerle ikinci postayı anlatsaydım çok daha net anlardınız ki LGS bunu öyle yapacaktır. Gelelim 2'ye. Bu demir parçaları mum kalıbının üzerine bırakıldıklarında diyor. Bakın aynı mantıkla gideceğiz. Mumdaki ilerlemeler nasıl olur? K'yı bıraktım. L'yi de bıraktım. Demin ne demiştim? Hangisinde ısı daha fazla? Sıcaklıkları aynı. Atıyorum ikisi de 50 derecede. İkisi de demir. Bakın sıcaklık aynı, öz ısı aynı, kütleler farklı. Bunun kütlesi daha fazla olduğu için daha fazla ısı verecek. Daha fazla ısı vereceği için daha fazla ne yapacak? Fazla mum eritecek. Anlaşıldı? Dolayısıyla İlerlemeleri nasıl olurdu? L daha fazla ilerlerdi. Çünkü L'nin ısısı K'nın ısısından daha fazla. Şurada size aslında bu soruyu nereden dönüştürdüm onu göstermek istiyorum. Bir tane LGS sorusu var 2018. Oradan dönüştürdüm. Bakın bu soru daha net. Daha net çünkü ikinci görselle desteklemiş şuradaki anlattığı olayı. Ben desteklemediğim için üstteki görselle benim anlattığımı birleştirip yorumlamışsınız ki o konuda da haklısınız. Gelelim şu soruya. Buradan daha iyi anlayacaksınız olayı. Sıcaklıkları 10 derece olan demir K parçası demiş bakın. İle kütlesi K'dan fazla L parçası. Yani ikisinin de sıcaklığı 10 derece. 100 derecelik saf suyun içerisine atılıyor. 100 derecenin içine 10 derecelik sıcaklıkta maddeler atılınca demek ki bunların sıcaklıkları 10 dereceden büyük oluyor denge sıcaklığı, doğru mu? Şimdi sıcaklıkları eşit olana kadar, eşit olana kadar dediği sıcaklık değeri denge sıcaklığıdır. Yani suyun da şu iki cismin de sıcaklıkları eşitleniyor. Ve bu eşit olan sıcaklık değeri 10 dereceden büyük. Ben bunu biliyorum. Ama şuna dikkat edeceksiniz. K ile L demir parçalarının sahip oldukları ısılar aynı değil. Isı ile sıcaklık birbiriyle ilişkili ama farklı kavramlardır demiştik. Mesela atıyorum size şöyle bir örnek vermiştim. 50 mililitre, 50 mililitre. İlk dersin başında şöyle bir soru sormuştum size. Şuranın sıcaklığı 20 derece, bunun sıcaklığı da 20 derece. İkisi de saf su. Ve size demiştim ki hangisinin sıcaklığı daha fazla? 50 diyorum pardon, bu 250 olsun. Miktarı farklı. Bu da 50 mililitre. Hangisinin sıcaklığı daha fazla dediğimde ikisinin de sıcaklığı ya da kıyaslayın dediğimde şunu diyorsunuz değil mi? İkisinin sıcaklığı da aynıdır, 20 derece. Ama hangisinin ısısı daha fazla dersem daha fazla ısıya sahiptir. Ne diyeceksiniz? Miktarı fazla olanın ısısı daha fazladır. Burada da öyle. Sıcaklıkları aynı, tamam. Sıcaklıkları eşit oluyor. Ama bunların sahip olduğu ısılar farklı. Çünkü L'nin kütlesi daha büyük. Şuradaki örnek gibi. Kütle arttıkça ısı da artıyordu değil mi? Kütle ısı ile doğru orantılıydı. Daha sonra ikinci şeye gelelim. Bu demir parçaları şekildeki gibi aynı miktarda 10 derecelik sıcaklıkta saf suya ayrı ayrı bırakılıyor. Bakın 10 dereceden ben bunların büyük olduğunu kesinlikle biliyorum değil mi? Eşit olana kadar sıcaklıkları bunların artacak. Nereden biliyorum? Çünkü 100 dereceden bu 10 derecelik maddelere ısı akışı olacak. Yani 10 dereceyi kesin aşacak. Ayrı ayrı bırakılınca buna göre kaplardaki suların son sıcaklıkları kaç derece olur? Şimdi bakın. Son sıcaklıkları, şunların ilk sıcaklıkları aynı.
Son sıcaklıklarının aynı olması demek bunlardan K'dan, burada da L'den suya ısı akışı olacak. Çünkü sıcaklık değerleri 10 dereceden büyük. Büyük olandan, sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana ısı akışı oluyordu. Dolayısıyla sıcaklıkları eşit olana kadar ne olacak? Isı akışı. Bir kere birinci kap bakın A şıkkı 10 derece demiş son sıcaklıkları. Bir kere bunu hemen ele. Neden ele? 10 dereceden yüksek olacak. Kesin. Nereden biliyorum bunun sıcaklığı 10 dereceden fazla ve bunu suya kesinlikle ne olacak? Isı akışı olacak. Isı akışı ile birlikte sıcaklıkta artış gözleyeceğim. Ha, bunu eledim. Şimdi gelelim diğer şıklara. Zaten bakın ben öğrenciyim. Hin düşünüyorum. Çok konuya hakim değilim. 12, 14, 14, 12, 12, 12. Zaten ikisine eşit olma ihtimali söz konusu olamaz. Aa, nereden olamaz hocam? Hemen onu da söyleyelim. Çünkü şuradaki L parçasının kütlesi fazla. Kütlesi fazla olduğu için vereceği ısı da fazla. Vereceği ısı fazla olunca bunun sıcaklığını birinci kaba göre daha çok arttırmayacak mı? Eledim. Bak hemen bunu da eledim aslında. Ne dedim demin? L'nin kütlesi daha fazla olduğu için birinci kaptaki K'nın vereceği ısıdan daha fazla ısı verecek suya. O zaman K'nın suyun sıcaklığını arttırma miktarıyla L'nin suyun sıcaklığını arttırma miktarını kıyasladığımda L sıcaklığı daha yukarı çekecek. Dolayısıyla atıyorum sıcaklık burada 15 derecede denge sıcaklığına ulaşıyorsa burada 17-18 olmasını bekliyorum. Burada şıktaki gibi 12 derece olmasını bekliyorsam burayı 14-15 derece bekleyebilirim. Yani ondan daha fazla olacak. Dolayısıyla cevabım bu. Çünkü burada tam tersi görüyor musunuz? Birinci kapta son sıcaklık daha yüksektir diyor ikinci kaba göre. Hayır, mümkün değil. Çünkü L'nin sahip olduğu ısı daha fazla. Bu ısı sıcaklık konuları, soruları hep şu üç olgu üzerinden gidecek. Kütle, sıcaklık, öz ısı. Isının bununla ilişkilerini kesinlikle bileceksiniz. Doğru orantılı ve soruları ona göre çözeceksiniz. Başlarda biraz zorlanabilirsiniz ama kesinlikle ders notlarınızı kontrol edin. Kitabınızdan konuyu okuyun. Dönün tekrar bu videoyu izleyin veya dönün tekrar şu soruları çözün. Göreceksiniz ki çok basit gelecek size. Tekrar soruları çözen arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. Bunları da not aldığımı bilmenizi istiyorum. Görüşmek üzere.